Merhaba çocuklar. Diyarbakır İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuğba Öğretmen. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir etkinlik yapacağız. Bu etkinliğin ne olduğunu merak ediyor musunuz? Duyamadım, merak ediyor musunuz? Evet dediğinizi duyar gibi oldum. O zaman sizi daha fazla bekletmeden bugün sizlerle birlikte hangi etkinliği yapacağımızdan bahsedeyim. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir müzik aleti yapacağız. Bu müzik aletimizin ismi marakas. Yalnız bir değil, iki tane marakas yapacağız. Hazırsanız ilk marakasımızı yapmaya başlayabiliriz. İlk marakasımız için gerekli olan malzemelerimizi söylemek istiyorum. Bir plastik şişe, boncuklar ve marakasımızı süslemek için farklı renkte kurdeleler olabilir, farklı renkte kağıtlar kullanabilirsiniz ya da marakasınızın üzerini kalemle süsleyebilirsiniz. Evet, şimdi hazırsanız ilk marakasımızı yapmaya başlıyoruz. Plastik şişemin kapağını açtım ve içine boncuklarımı yerleştirmeye başlıyorum. Evet, sizin de malzemeleriniz hazırsa benimle birlikte marakasınızı yapabilirsiniz. Evet, şimdi plastik şişemin kapağını kapatıyorum ve marakasımı sallamaya başlayacağım. Çok güzel değil mi? Evet, harika bir marakas oldu. Çok güzel bir sesi var. Şimdi bu marakasımı mavi kurdeleyle süslemek istiyorum. Evet, kurdelemi bağlayayım. Birinci marakasım hazır. Şimdi ikinci marakasımızı yapalım. İkinci marakasımız için gerekli olan malzemeleri söylemek istiyorum. 2 adet plastik bardak, boncuk, marakasımızı süslemek için farklı renkte kurdeleler ya da farklı renkte kağıtlar olabilir. Ya da az önce de dediğim gibi kalemlerinizle marakasınızın üzerini boyayabilirsiniz ve önceden kesilmiş bir koli bandım var. Şimdi hazırsanız ilk bardağınızı elinize alın ve içine boncuklarınızı yerleştirin.
Evet, boncuklarınızı içine yerleştirdiyseniz ikinci bardağınızı birinci bardağınızın üzerine şu şekilde koymanızı istiyorum. Şimdi daha önceden kesmiş olduğum koli bandımı alıp bu iki bardağımı yapıştırıyorum. Evet. Marakasım hazır. İsterseniz birinci marakasımızı da yanımıza alalım. Evet, marakaslarımız nasıl ses çıkarıyor bakalım mı? Şimdi birinci marakasımızı sallayalım. Şimdi ikinci marakasımızı sallayalım. Şimdi iki marakasımızı birden sallayalım. Marakaslar kulağımda. Marakaslar burnumda. Marakaslar çenemde. Marakaslar gözlerimde. Marakaslar omzumda. Şimdi ikinci marakasımızı çalalım. Şimdi birinci marakasımızı çalalım. Şimdi iki marakasımızı çalarak etrafımızda dönelim. Evet, marakaslarım çok güzel. Siz de iki tane marakas yaptıysanız benim gibi oyunlar oynayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Bu arada YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.